Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir sağlıklı mum yapım videosuyla karşınızdayım. Sağlıklı diyorum çünkü yaptığım mumların hiçbiri parafin içermiyor. Soya wax'tan ya da bal mumu kullanarak yapmaya çalışıyorum. Bugün sonbahar mevsimine çok yakışacak bal kabaklı mumlar yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önümde bal kabağı kalıpları var. Aynı zamanda bir de yaprak kalıp var. Daha sonra soya wax'tan yaptığımız bu mumları kalıptan çıkardıktan sonra uygun olan kaplarımıza yerleştireceğiz. Her mum yapım videosunda neredeyse kullandığım ve çok sevdiğim akasya bambu kase var. Daha sonra size alternatif olarak göstermek istediğim bu teneke kutular var arkadaşlar. Mum yapımına yeni başlayacağınız zamanlar bu kutuları değerlendirebilirsiniz. Hem daha az soya wax alıyor hem de yapımı daha kolay ve pratik. O yüzden aklınızda olsun, size göstermek istedim. Kenarda yardımcı malzemeler olarak termometre, pipet, ahşap fitil, pamuk fitil, kaşık, fırça, fitil tutacağı gibi malzemelerim var. Fırça koydum çünkü fırçayla çok minik bir boyama yapacağız. Isı farkından, ısı dengesizliğinden kaynaklanan tüm sorunların çözümü için tabii ki ısı tabancamız var. Son zamanlarda videolarıma çok fazla mum yapımında karşılaşılan sorunlara yönelik sorular geliyor. Renk eşitsizliği, işte pütürtü kalma, dibe çökelme vesaire. Yaşadığınız sorunların yüzde sekseni sıcaklık farkından kaynaklanır arkadaşlar. O yüzden elinizin altında bir ısı tabancası olması ve mum dökümü yapmadan önce ısı tabancasıyla kalıpları ısıtmamız ve soğumanın da yavaş bir şekilde gerçekleşmesi burada bizim için çok önemli. Ve tabii ki başrolümüz, olmazsa olmazımız soya wax. Gördüğünüz gibi ben soya wax'ı eritip geldim arkadaşlar. Eğer şu an sizin soya wax'ınız erimiş değilse ve bu videoda sonbahar mumunu birlikte yapıyorsak hemen videoyu durdurun, soya wax'ınızı eritip gelin, ben buradayım, bekliyorum. Peki soya wax'ınızı erittiyseniz başlıyoruz arkadaşlar. Soya wax'ı erittikten sonra yapacağınız en önemli aşama döküm derecesini kontrol etmek. Döküm derecesinin üstünde bir sıcaklıkta, yani mumunuz normalden daha sıcakken döküm yaparsanız maalesef yine istenmeyen problemlerle karşılaşırsınız. Şimdi ben şöyle sıcaklığı ölçüyorum. Mum boyası olarak bir süredir bu gördüğünüz mumları kullanmaktayım. Diğer videolarımda görmüşsünüzdür. Bunların bitmesini bekliyorum arkadaşlar. Açıkçası pigmentinden hiç memnun kalmadım. Tekrar almayacağım. Markası ne diye baktığımda Hebium Color diye bir marka. Ben bunu Amazon'dan almıştım. Yabancı bir marka. Yine sıvı mum boyaları denemek istiyorum ama kesinlikle farklı markalardan deneyeceğim. Yine küçük bir hatırlatma ve püf noktasında bulunmak istiyorum arkadaşlar. Mum henüz döküm sıcaklığına gelmedi. Fakat ben yine de kabımı alıyorum, sıcakken alıyorum. Çünkü mum boyasını sıcakken koyduğunuzda daha iyi bir performans alırsınız ve mum wax'ın içinde daha iyi yayılır. Şöyle turuncu rengi koydum ve bunu güzel bir şekilde karıştıracağım arkadaşlar. Burada gördüğünüzden daha uzun bir süre karıştıracağım. Lütfen kısa bir süre karıştırıp sıkılıp bırakmayın. Yoksa yine renkle ilgili problemler yaşarsınız. Bunu karıştırırken biraz dertleşme kısmına geçelim arkadaşlar. Hem de siz de karıştırmaktan sıkılmamış olursunuz.
Şöyle ki ben mum yapım videolarını artık çok seyrek çekmeye başlamıştım. Çünkü soya mumu yapımı hakkında anlatacağım her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Malzemeleri nereden alacağım bilgisini verdim. Yapılan hataları gösterdim. Kendim yaptığım hataları kesmeden olduğu gibi koydum. Sizle paylaştım. Bu hataları ben yaptım, siz de yapabilirsiniz şeklinde. Ve gerçekten bütün adımları aşama aşama detaylı bir şekilde püf noktalarıyla size verdiğimi düşünüyorum. Bunların hepsini doğal mum yapımı oynatma listemde bulabilirsiniz. Ama son zamanlarda mum yapım videolarına çok fazla yorum gelmeye başladı. Yeni videoları çekmem konusunda. Ben de kendi mum yapım sürecimi düşündüğümde, bundan bir üç sene öncesine gittiğimde aslında çok fazla mum yapım içeriğini tekrar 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 tükettiğimi hatırladım. Bununla kalmadı, eğitimler aldım, atölyelere katıldım. Haliyle her ne kadar benim için kendimi tekrara düşmek gibi olsa da aslında sizin için daha faydalı olduğunu, bu tekrarların öğrenmenin kalıcılığını arttırdığını düşünüyorum. O yüzden gelen yorumlara istinaden tekrar mum yapım videolarını çekmeye ya da sıklığını arttırmaya başladım diyelim. Evet, gördüğünüz gibi bir yandan konuşup bir yandan karıştırdım arkadaşlar. Bu sürenin altına düşmeyin, siz de mutlaka iyice karıştırın. Evet arkadaşlar, bir kamera değişikliğiyle devam ediyoruz. Bu arada bana yorumlarda hangi görüntünün daha iyi olduğunu söylerseniz sevinirim. İlk görüntü veya sonraki görüntü şeklinde yazabilirsiniz. Mesela bu sonraki görüntü. Şöyle daha iyi gösterebilmek için kalıbı önüme aldım arkadaşlar. Yavaşça döküm derecesine gelmiş olan soya vaksımızı kalıbımıza döküyoruz. Çok acele etmeyin. Mum yaparken olabildiğince hassas davranmaya dikkat edin derim. Böyle ufak tefek püf noktaları ama aslında mumun kaliteli ve sağlıklı olmasında bu ince püf noktaları sağlıyor. Taşma derecesine kadar dökebilirsiniz çünkü her durumda bu kalıplarda bir miktar çökme oluyor arkadaşlar. Ortası dibinden itibaren ufak da olsa bir çukur oluşuyor. O yüzden ben şöyle taşma seviyesine kadar dolduruyorum. Taşsa da sorun değil. Şu taşan ve kuruyan kısmı daha sonra elimizle alabiliriz. Beklerken diğer soya vaksım dondu. Zaten bu miktar bana yetmeyecek. Üstüne bir miktar daha soya vaks koyup tekrar eriteceğim arkadaşlar. Hem yaprakları hem de diğer bal kabaklarını yapacağız. Şimdi erittiğim soya vaksı tek kullanımlık bardağa aldım arkadaşlar. Bu noktada biraz turuncu ve sarı tonlarının karışımını istiyorum. O yüzden turuncu ve sarı boyayı karıştıracağım. Boyaları matınızın veya serdiğiniz bir örtünün üstünde kullanmaya dikkat edin arkadaşlar. Yoksa gerçekten çok kötü bulaşıyorlar. O yüzden aslında benim yapmayı ve kullanmayı sevdiğim, en çok sevdiğim mumlar beyaz sade mumlar diyebilirim. Hem daha sadeler, o sadeliğin getirdiği bir güzellik, yalınlığın verdiği bir asillik var açıkçası beyaz mumlarda. O yüzden kendime ve etrafıma beyaz mum çalışmayı daha çok seviyorum. Fakat sizler renkli mumları da talep ettiğiniz için, daha görsel durdukları için video çekimlerinde bu şekilde renkli mumlar yapıyorum. İlki kadar uzun süre boyunca ekranda göstermesem de uzun süre karıştırdığınızdan emin olun. Kaşığımı hemen sıcakken yine havlu kağıtla siliyorum ki renk kalmasın. Termometreyle bir kez daha kontrol ediyorum döküm sıcaklığına gelip gelmediğini. Termometremiz ölçüm yaparken ben de diğer az miktar aldığım soya vaks'a yeşil renk ekliyorum arkadaşlar.
Döküm sıcaklığına geldi. Silelim. Ve diğer bal kabaklarına da yavaşça döküm yapıyoruz. Bu taştı ve döküldü arkadaşlar. Şu matın eğimli olmasından dolayı. Küçük kalıplarımıza dökelim. Görüyorsunuz değil mi? Mat sermenin faydası arkadaşlar. Kesinlikle örtüsüz çalışmayın. Şimdi burada bir de yapraklara böyle hafif bir şunlardan katacağım. Açıkçası biraz deneme yapmak istiyorum. Üzerlerine de yeşil dökeceğim. Bazıları çok turuncu olacak. Çünkü bazılarına fazla gitti, bazılarına az gitti. Şöyle bir denemek istiyorum. Spontan çalışıyorum bu noktada. Büyük bardağı kullandığım için gerçekten çok fazla soya wax eritmişim. Bunun boşa gitmesini istemiyorum. O yüzden hemen orkide kalıbı çıkardım arkadaşlar. Kalanını da buna dökmek istiyorum. Evet, donmadan. Şimdi yaprakların üzerine kalan yeşil rengi eklemek istiyorum. Bu şekilde çalışırken donma problemi yaşayabilirsiniz. İşte iki farklı kapta iki farklı renk oluşturduğunuzda biri donabilir. Böyle durumlarda bunu yine benmari usulü bir şekilde bir kabın içine koyarak eritebilirsiniz. Şimdi şöyle bardağın ucunu sivrilttim ve üzerine döküyorum. Turuncular donduktan sonra dökmem daha iyi olmuş. Bir miktar beklemiştim. Bu sayede renkler birbirine karışmadan iki farklı renk göreceğimizi düşünüyorum. Ben de bunu ilk defa sizle deniyorum arkadaşlar. Daha önce denemedim. Her zaman dediğim gibi denemekten ve hata yapmaktan korkmayın. Önemli olan bu hataların size zarar vermemesi. Evet, daha dökerken dondu arkadaşlar. Biraz ittiriyorum ki boya uçlara ulaşsın diye. Ulaşmaya da bilir. Problem yok bizim için. Hatta birine yetmedi. Onu şimdi fark ediyorum. Turuncudan dökelim. Öyle tamamlayalım. Şöyle deneyebilirdik. Bir dahaki onu deneyelim. Yeşili ve turuncuyu aynı anda katıp renkler karıştığında nasıl alacalı bir renk çıkacak. Bir dahaki videomuzda da onu deneriz. Şimdi bekleme, sabretme aşamasına geldik. Döktüğümüz soya waxların iyi bir şekilde donduğundan ve kalıpların dışının soğuduğundan emin olacağız arkadaşlar. Eğer aceleci davranır, tam soğumadan çıkarırsanız kırılma problemi yaşarsınız. Maalesef mumunuz parçalanır. Hele bir de ince ayrıntıları varsa ilk kırılan onlar oluyor. O yüzden iyice kuruduğundan emin olacağım. Muhtemelen kalıptan çıkarma aşaması ertesi güne kalacak. O zaman ertesi gün görüşmek üzere.
Evet, dediğim gibi ertesi günden devam ediyoruz arkadaşlar. Mumlarımızı kalıptan çıkarmadan önce size yaptığım bir hatayı göstermek istiyorum. Aslında bu size uyardığım bir konuydu. Kendim de yapmış oldum. Bakın şöyle gördüğünüz gibi yeşil yaprak mumların üstünde boya tanecikleri var arkadaşlar. Dün ben bir taraftan turuncu soya wax'ı kalıpları dökmeye çalışıp bir taraftan da yeşil boya hazırlayıp aynı anda kameraya bakarken derken yeşil boyayı e, soğuttum. Tam böyle donmak üzereydi. O yüzden iyice karıştıramamış oldum. İyice karıştırmadan döktüm ve iyice karıştırmadığımızda sonucu bu şekilde görüyorsunuz. Başkalarının hatalarından da öğrenebiliriz. Bu aslında bizi daha da geliştirir. Bakar mısınız? Turuncuyla karıştırmıştım ve bence çok güzel olmuş. Hatta buna bir tık kahverengi eklenebilir. Kahverengi turuncu da denenebilir. Çok güzel.
Gerçekten çok güzel olmuş. Bu turuncu yaprağımızda yeşil yetmediği için turuncu koymuştum. Şöyle kenarlarını alıyorum. Bu yapraklar için bir miktar daha soya wax erittim arkadaşlar. Daha doğrusu dünden donmuş olan soya wax'ı tekrar erittim. Şimdi onunla bir yeşil yaprak daha döküm yapacağız. Fakat bu sefer yine dünden artan turuncu soya wax'la aynı anda koyup alacalı renk yapmayı deneyeceğim. Bir de onu deneyelim dediğim durumu size deneyerek göstereceğim. Yaprakları bu iki renkli halini ben çok sevdim arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin lütfen fikirlerinizi. Evet, bu şekilde mum yaparken yeni denemeler yapmak gerçekten insanı çok geliştiriyor arkadaşlar. Mum tasarımlarınızı da bu şekilde yeni denemeler geliştirecek. Şimdi hazır eritmiş soya wax'ım varken donmadan onu dökmek istiyorum. Az bir yeşil kullanacağım. Yine çok bile koydum. Bu sefer farklı bir yeşil tonu kullanıyorum arkadaşlar. Bu sıvı boya setinin içinde çok fazla yeşil tonu vardı. Bu sefer gerçekten iyi karıştırıp dökmeliyim. Dünden kalan soya wax'ı eritmekte pek başarılı olamadım arkadaşlar. Bir de renk tekrar pütürleşecek diye endişe ettim. Bunun için ben küçük beher glasslar almayı düşünüyorum. Aklınızda olsun. Beher glasslar cam olduğu için bu şekilde tekrar eritmekte daha az sorun yaşarız diye düşünüyorum. Bir taraftan yeşil rengin donmasını da istemiyorum. Onu da karıştırıyorum. Yani iki renk çalışmanın böyle zorluğu var arkadaşlar. Ya aynı anda çalışacaksınız çok seri bir şekilde. Dün bahsettiğim şekilde alacalı yaprak çalışalım. Bir de bunu denedik. Beğenmezsek kullanmayız arkadaşlar. Problem değil. Zaten elimizde şu an halihazırda güzel turunculu yeşilli mumlarımız var. Bunlar donarken biz diğer kalıplarımızı yavaş yavaş çıkaralım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Kalıpla mumu önce çok hassas bir şekilde birbirinden ayırıyoruz. Bu aşamada sadece silikon kalıbınızı yavaşça şu şekilde açın, esnetin. Fazla parçalar kırılacak zaten, onları alabilirsiniz. Burada nazik davranıyoruz. Haldır huldur çıkarmıyoruz. İyice yeterli miktarda açtığınıza emin olduktan sonra elinizle silikon kalıbı yavaşça yukarıya doğru itin. Zaten mum kendini atacak. Bakın şekilde benim en sevdiğim kalıp mum bu olabilir. Büyük bal kabağı mumu. Birazdan şu üzerindeki yaprak detayını boyayacağız arkadaşlar. O zaman kendini daha çok belli edecek. Orta boy kalıbımızı da çıkaralım. Önce yanlarını yavaş yavaş açıyorum. Şu şekilde iyice açtığıma emin olduktan sonra mumu aşağıdan yukarı ittiriyorum. Bakın bu da çok güzel oldu. Şimdi küçük bal kabağına geçtik. Kenarındakileri şöyle alalım. Ne kadar küçükse o kadar hızlı ve kolay çıkıyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mini bal kabaklarındayız. Özellikle böyle küçük teneke kutularda çalışacağınız zaman bu minikleri çok kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, minikler kendini çok hızlı atıyor. Çok tatlılar. Bir de fazla soya vaksımız arttığı için orkide kalıba döküm yapmıştım. Onu da çıkaracağım. Onu da kullanırız. Kenarlarını gevşettim ve alttan yukarı ittiriyorum.
Bu orkide kalıbı da çok güzel değil mi arkadaşlar? Bununla çalışmayı da çok seviyorum. Çok şık, çok narin bir çiçek. Şurada fazlalıkları alıyorum. Şimdi daha güzel görünüyor. Üçüncü aşamamız mumlarımızı kaplara yerleştirme değil arkadaşlar. Önce bal kabaklarına küçük detaylar vereceğiz. Şöyle göstereyim. Elimde Cadence'in mum boyası var. Evet, mum için özel yapılmış bir boya. Böyle hafif simli gibi metalik parlak bir renge sahip. Birazdan göstereceğim. Bu arada bu ton farkının sebebi de arkadaşlar, dün soya wax'ı eritirken birine sadece turuncu boya koymuştum. Birine turuncu sarı boyayı karıştırmıştım. Bu arada turuncu sarı boyayı karıştırdığım soya wax'ta boya daha fazla kullanıldığı için daha koyu, daha tok bir renk elde edildi. Yeşil mum boyasını açalım. Size hem rengi göstereyim hem de minik bir boyamanın mumun havasını nasıl değiştireceğini göstereyim. Bu arada gördüğünüz gibi bu renkli tasarım mumlarda çok emek var arkadaşlar. Böyle bir anda yaptım bitti olmuyor. Burada şu şekilde size küçük bir yeşil rengin mumun havasını nasıl değiştirdiğini göstermek istedim. Evet, bakın sadece sapını boyadım. İsterseniz şu kenardaki çizgileri de üstünden geçebilirsiniz turuncu veya sarı renklerle, tonlarla. Şimdi en miniklere geldi sıra. Bunları daha önce boyamamıştım. Şimdi boyayacağım. Evet, biraz etrafına taşırdık. Çok minik uçları ama. Belki bunları boyamaya da bilirsiniz arkadaşlar. Boyamadan da kullanabilirsiniz. Ben bu sefer boyayarak kullanmış olacağım. Bir dahakine boyamadan da kullanırım. Zaten benim bir tane daha bal kabaklı soya mumu videom daha var arkadaşlar. Geçen sene çekmiştim. Onu da izleyin. Orada şu küçükleri boyamadan kullanmıştım. Büyüğü yine boyamıştım. Ve şimdi sıradaki aşama, yani dördüncü aşama için tekrar soya wax eritip geliyorum. Bu kaptaki soya wax yetmeyeceği için üzerine biraz daha ek bir miktar soya wax'ı erittim arkadaşlar.
Ekleme yaptım.
Artık bu kaçıncı eritişim bilmiyorum. Resmen mekik dokuyorum ocakla oda arasında. Bu bayağı bir sıcak. E, döküm sıcaklığına ulaşmasını beklerken ben şunu göstermek istiyorum size. Şimdi bu büyük bal kabağı mumunu şu ahşap fitil çok ince olduğu için ahşap fitille değil de pamuk fitille kullanacağım arkadaşlar. Pamuk fitille kullanacağım için şöyle uzun bir iğneyle veya internetten satın alabileceğiniz mum delme aparatlarıyla delebilirsiniz. Bakın ortasında çökmeden dolayı bir delik var. Bunu da size göstereyim. Bu kalıpta ben bunu çok sık yaşıyorum arkadaşlar. Büyük kalıplarda yaşanan durumlardan bir tanesi. Şimdi yavaşça diyeceğim ama bayağı hızlı bir şekilde e, iğneyi geçirdik. Kenarından bir yerden çıkabilir. Önemli değil. Yine ortalamış oluyorsunuz. Bunu kenara koyuyorum. Mum döküm sıcaklığında mı kontrol ediyorum. Böyle karıştırarak da daha net bir sıcaklık alabilirsiniz. Şimdi bu kapta şu uzun demin gösterdiğim pamuk fitili kullanmak istiyorum arkadaşlar. Burada mum tutacağıyla tutturabilirsiniz. Ben mum tutacağını bulamadım. Şu an arayıp vakit kaybetmek istemiyorum. Mum donacak.
O yüzden elinizde bulunan herhangi bir şeyle bunun sabit durmasını sağlayabilirsiniz. Yavaşça döküyorum. Kalıbım oldukça büyük olduğu için normalden daha az soya wax koydum. Şu orkideyi koyarken de acaba şu ahşap fitille geçirebilir miyim diye bir denemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle ahşap fitili orkidenin ortasından ittireceğim. Kırılmaması çok önemli. Çünkü ahşap fitil çok ince. Sanırım başardım. Evet, tam istediğim yerden olmasa da bir şekilde geçirdik. Ahşap fitil kırılmasın diye uğraşıyorum. Yoksa daha rahat bir şekilde geçirebilirim. Evet. Ahşap fitilin ayağını aldım. Şu şekilde takıyorum ve bunu da buraya koyuyorum. Tekrar yavaşça dökelim. Buna bir miktar daha fazla soya wax koyabilirim. Çünkü orkide kalıbı bal kabağı kadar kalın değil. Normalde çekim yapmadığımda çok daha rahat çalışıyorum arkadaşlar. Fakat bir yandan çekim yaparken bir yandan doğru açıyı ayarlamak, size göstermeye çalışmak gerçekten çok çok zahmetli oluyor. Yani iş yükünü çarpı beş yapıyor diyebilirim. Şimdi bu teneke kalıpları da mum dökeceğim. Bunları da farklı oranlarda dökmek istiyorum ve buraya da ahşap fitil kullanacağım. Şöyle bir tane daha ahşap fitil aldım ve bunların tutacakları var. O da ayrı satılıyor. Ben ahşap fitil kullanmayı açıkçası pamuk fitil kullanmaktan daha çok seviyorum. Evet, bir yandan da hızlı çalışmam gerekiyor soya wax'ın donmaması için. Donarsa tekrar tekrar eritiyorum. Bir ahşap fitil iki kez kullanmak istediğim için şu şekilde normalden daha uzun bir şekilde bırakarak kesiyorum. Zaten bu ahşap fitiller o kadar ince ki arkadaşlar, inanılmaz kolay kesiliyor ve kırılıyor. Evet, bunlar normalden daha uzun oldu. Bunları kısaltacağım. Şöyle ortaya yerleştireyim. Bir tanesine daha fazla, bir tanesine daha az soya wax koyacağım arkadaşlar. Sebebini söyleyeceğim size. Evet, şöyle ki şimdi metal kapakları eğer kapalı kullanmak istiyorsanız, ki bu fitili de kapatacak şekilde kısaltacağız. Bu durumda kullanacağınız kalıp da büyükse alt tabana daha az soya wax koymanız gerekir. Ama şu küçükleri çalışırken alt tabanı daha kalın yapabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden birine az birine fazla koydum. Bu arada kapağı kapatmak zorunda değilsiniz ya da tabanı çok az yapmak zorunda değilsiniz. Şimdi size daha önce yaptığım ve yine metal kaplara koyduğum ama kapağı kapatılmayacak şekilde olan mumları göstermek istiyorum. Şu şekilde rengi kaçmasın diye poşete sarıyorum. Tabanı daha kalın yaptım. Bakın fitil de bir tık daha uzun, kısaltacağım bunu yakarken. Orta boy bal kabağını kullandım, yani şu bal kabağı ve yaprakları da daha dikey bir şekilde yerleştirdim. Hatta bir tanesi düşmüş, onu düzeltelim. Şunları şu şekilde dikey bir şekilde tasarlamıştım. Mum sıcakken koydum. Normalde mumun içine göçmüştü bunlar. Fakat donduktan sonra çıkmış.
Ya da tam içeri geçirememişim. Mesela bu içeri iyi gömülmüş. Bu çıkmamış ama diğeri çıkmış. Yakmadan önce de sevdiğiniz uçucu yağları bunun etrafına koyabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda ortama hoş bir koku verir. Hatta ortamın havasını temizler. Bir tane daha böyle kapağı kapanmayacak şekilde dik yaptığım var. Bakın bunda da yine orta boy mumu kullandım. Bunun tonu biraz daha farklı. Hatta şöyle ikisini yan yana göstereyim. Metal kabın üst yüzeyini aşacak şekilde yaptığınızda kapaksız kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunları da çok severek kullanacağım. Bizim yaprak kalıplar ne oldu bakalım mı arkadaşlar? Bu alacalı koyma işi nasıl oldu merak ediyorum. Evet, bakın bunda da yaprağımız bu şekilde çıktı. Diğer büyük yaprakla karşılaştırmak istiyorum. Bakın şu şekilde. Dediğim gibi yeşil tonları farklı. Bu daha koyu bir yeşil, bu daha açık bir yeşilmiş. Bunları kullanmadan renklerinin, tonlarının ayrımını çok anlayamıyorsunuz arkadaşlar. İster bu şekilde benim yaptığım gibi birlikte koyun, alacalı bir renk olsun. İster ilk yaptığım gibi önce turuncu rengi üzerine yeşil veya kahverengi koyun. İkisi de bence çok hoş görünüyor. Çok güzel olmuş. Ben bunu ayrı beğendim. Turunculuğu fazla, yeşilliği az. Spontan çalıştığımız için de arkadaşlar bakın böyle ayarlamadan karışık renkler elde ettik. Bunu da çok sevdim. Siz olsanız hangisini denersiniz? Hangisi sizin daha çok hoşunuza gitti? Yorumlarda benimle paylaşın. Hatta isterseniz üç rengi karıştırmayı da deneyebilirsiniz. Çok doğal durmuş. Yani bu şekilde aynı anda koyunca sanki daha doğal tonlar ortaya çıkmış arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum açıkçası. İlk koyduğum kabın mumu dondu arkadaşlar. Bu noktada size mumun yüzeyini eriterek kalıp mumu nasıl koyduğumu da göstermek istiyorum. Yine ısı tabancamı aldım. Şu şekilde birinci kademede açıyorum. Şöyle geçiriyorum. Bakın kalıp mumu daha önceden deldiğim için arkadaşlar geçirmek çok kolay oldu. Şöyle biraz daha iterek ortalayabilirsiniz. İstediğiniz alana getirin. İsterseniz biraz daha kenara çekin. Kenarına farklı kalıp mumlar koyabilirsiniz. İsterseniz tam ortalayın. Ben ortaladım ve bu buraya şu an yapıştı. Çünkü mumun yüzeyini erittiğim için o eriyen mum tabakası kalıp mumu yapıştırdı. Bunu kısaltalım. Bu noktada arkadaşlar isterseniz böyle sade bir şekilde kullanın ki ben sade kullanımdan yanayım. Veya yaptığımız yaprakları kullanarak kenarlarına çok güzel şu şekilde süslemeler yapabilirsiniz. Hatta şöyle iki tane yaprağı koyup size göstermek istiyorum. Mumun yüzeyi de hafif erimiş olduğu için yapraklar şu an içerisine çok güzel bir şekilde battı. Bence çok güzel bir renk kombinasyonu oldu. Turuncu, sarı, yeşil tonları.
Ben bunu çok beğendim. İki tane yapraklı bir şekilde hem sade hem şık duruyor. Bunu bu şekilde bırakacağım. Diğer kabımızda da size farklı bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Madem eğitim amaçlı videolar çekiyoruz, her ihtimali, her seçeneği göstermeye çalışalım. Şimdi burada bakın yüzey tam donmadı. Yüzey tam donmadığı için şu an eritmeme gerek yok. İsterseniz bu aşamada mumu koyup yapışmasını sağlayabilirsiniz. Bunu da daha önceden deldiğim için bakın geçirmek çok kolay oldu. Bu şekilde çok hafif bastırıyorum mum kırılmayacak şekilde ve mumumuz kaba yapıştı. Bakın hiçbir şekilde hareket etmiyor. İster bu şekilde tamamen dondurun, sonra eritin. İsterseniz de yüzey hafif şeffafken mumunuzu kırılmayacak şekilde koyun. Fakat bunu ayarlamak gerçekten ustalık istiyor. Mesela bu mumu bir tık daha erken koysanız altındaki soya wax kalıbının kırılmasına sebep olabilirsiniz. Kırıldığında da burada böyle çizgi çizgi hoş olmayan görüntüler oluşabilir. O yüzden o artık eliniz alıştıkça ayarlayacağınız bir şey oluyor. Bunun da fitilini kısaltalım. Kestiğim fitilleri sonra tekrar parçalarını kullanıyorum bu şekilde. Evet. Bence orkide mum kesinlikle tek başına kullanılmalı arkadaşlar. Net bir şekilde söylüyorum, tek başına. Evet, ikinci mumumuz da tamam. Şimdi burada soya wax'ı daha fazla koyduğum için şu küçük mumları kullanacağım arkadaşlar. Hafif bastırıyorum mum kırılmayacak şekilde. Burada nasıl bir tasarım yapmak istediğinizde kendiniz karar verebilirsiniz. Özgürsünüz. İstediğiniz şekilde çalışın. Yaprakları bu aşamada kullanabiliriz. İsterseniz koymadan önce bir tasarım yapın. Ben şu an spontan bir şekilde koyuyorum. Bunu dik kullanmayacağım için yaprağı dik koymak istemiyorum. Normalde bunu dik koymak da ayrı yakışır arkadaşlar. Fakat bizim amacımız neydi? Kapağı kapatmaktı. Şöyle şuraya bu yapraktan koyacağım. Elimle hafif bastırıyorum. Bu yaprağın da şöyle gelmesini istiyorum. Dediğim gibi dik koyabilsek kesinlikle daha hoş olacak. Şuraya da şu minik yaprağı koyalım. Bu teneke mum gerçekten bol bal kabaklı oldu. Şunu da kısaltıyorum. İsterseniz buradaki alt tabanı da yeşil veya turuncu sarı tonlarında yapabilirsiniz. Şimdi buraya gelelim. Az koymamdan faydalanarak orta boy bal kabağını yerleştireceğim. Fakat bakın burada bir şeyi hesaplamamışız arkadaşlar. Şimdi bu gerçekten iyi yer tutacak. Ahşap fitili biraz daha kaydırmam gerekirdi. Yani biraz daha kenara getirecek şekilde koymam gerekirdi ki bunu koyacak yerim olsun. Bunu zorlarsam ahşap fitili kıracağını fark ediyorum. Bakın ahşap fitil bayağı eğiyor. Bu taraftan koysam bu taraftan da ahşap fitili çok fazla eğdi. Dolayısıyla bunu burada kullanamayacağız. Teneke kutudaki soya wax'ı sonradan bir kalıpla kullanmak için ayıracağım arkadaşlar. Şöyle fitilini de kısalttım. Bakın kapağı da çok rahat bir şekilde kapanıyor. Bunun kapağı kapanıyor mu diye deneyelim.
Evet, bunun da kapağı kapanıyor. Bu şekilde. Siz farklı tasarımlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Tasarımlarda özgürsünüz. Burada tamamen hayal gücünüz devreye giriyor. Fakat ben en çok şu iki mumu beğendiğimi söyleyebilirim. Sizin de benimle aynı fikirde olduğunuzu düşünüyorum. Orkide mum ve iki yapraklı büyük bal kabağı mum. Tabi burada kullanılan akasya bambu kaselerin de payı çok büyük arkadaşlar. Çünkü muma çok güzel bir hava veriyor. Teneke kutuları daha çok size göstermek için yapıyorum. Bir de elimde teneke kutu stoğu var. Onu da kullanıp eritmek istiyorum. Bu artan mumları da bir kaba koyacağım arkadaşlar. Güneş almayacak şekilde renkleri uçmasın diye. Daha sonra bunları başka mum yapımında süslemek için mutlaka kullanacağım. Boşa gitmeyecek. Siz de bu şekilde artan mumlarınızı bir kapta biriktirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü mum yapımı videomuz bu şekildeydi. Size sonbaharın ruhuna yakışan turuncu, sarı, yeşil tonlarında üç tane mum yaptım. Umarım faydalı olmuştur. Çünkü yapım sürecindeki tüm detayları olabildiğince göstermeye çalıştım. Bununla birlikte yaptığım hataları gösterdim. İnce ayrıntıları, püf noktaları verdim. Bunlara dikkat ederseniz çok güzel mumlar yapacağınıza eminim arkadaşlar. Gerisi sizin hayal gücünüzde kalıyor. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, hype'lamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorumlarda mutlaka benimle paylaşın. YouTube dışında mesajlarınıza bakamıyorum arkadaşlar. Instagram'dan D M'lere bakamıyorum maalesef. Eğer sorunuz olursa mutlaka bana YouTube üzerinden sorun. Bu şekilde sadece siz cevap almıyorsunuz. Yorumları okuyan, videoyu izleyenler de cevap almış oluyor. Bu yönden de insanlara katkı sağlamış oluyorsunuz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.